Do you love me, Matthew?
I do.
Honestly?
Yes. Secretly, but honestly.
No more secrets.
Herkese selam arkadaşlar. Arayı bir tık açtığımın farkındayım ama beni heyecanlandıran çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Beraber yeni kurmuş olduğum takı markama getirdiğim takıları inceleyeceğiz. Hepsi o kadar güzel ki ve o kadar içime sindi ki ben zaten getirirken kendi zevkime uygun ürünler getiriyorum ve kendi zevkime de bu konuda güveniyorum. O zaman lafı fazla uzatmadan direkt takıları göstereceğim. Bu pencerede daha fazla üstüme üstüme gelmeden. Önce kolyelerden başlayacağım. Takıları gösterirken de sayfamla ilgili birkaç bilgi paylaşacağım ki aklınızda soru işaretleri varsa bir nebze de olsa gidermiş olacağım. Benim görür görmez çok beğendiğim ve kendime de almak istediğim bir kolye vardı. Tabii ki de bunu da sayfama getirttirdim. Böyle viral olan çiçek kolyemiz. Ucunda sarkan taşlar var. Biri yeşil, biri kırmızı. Bu çiçeğimiz aynı zamanda dönüyor ve de boyundan bu çiçeği ayarlayabiliyorsunuz. İster uzun ister kısa kullanabilirsiniz. Tam bir yaz kolyesi. Bu kolyeyi zaten görenleriniz vardır. Yine çok güzel, her şeyle uyabilecek klasik bir kolye. Takıları çok beğeniyorum. Oradan gözüküyor mu bilmiyorum ama yine böyle zarif bir kolyemiz var. Böyle trend olan Y kolyelerimiz mevcut. Bunu yine yakası açık üstlerle çok güzel takabilirsiniz. Boyunda o kadar güzel duruyor ki. Gümüş rengi. Bunun hem gold'u hem gümüşü vardı ama ben gümüş tercih ettim. Bu arada getirdiğim ürünlerde de gümüş ürünler var. Çünkü ne zaman takı sayfalarına baksam şundan şikayet yanıyorlar. İşte hep gold takılar getirtiyorsunuz. İşte biz gold sevmiyoruz, gümüş seviyoruz diye. O yüzden ikisine de ağırlık vermeye çalıştım eşit miktarda. Sayfamı üç koleksiyondan oluşturdum. Birisi vintage takılardan oluşuyor. Bu vintage takıları seven insanlar genelde zaten vintage giyinmeyi de seviyorlar ve ona uygun takılar tercih ediyorlar. O yüzden ben de kendim çok seviyorum. Hatta sayfayı ilk kurduğumda da getirdiğim ürünler vintage takılar olmuştu. Bir diğeri ise klasik, yine her şeyle kullanabileceğiniz, kombin yapabileceğiniz zamansız, klasik, zarif takılardan oluşuyor. Bir diğeri ise gökkuşağı adını koymuş olduğum rengarenk takılardan oluşuyor. Bence herkesin sevebileceği ve kendi tarzına uygun bulabileceği tüm ürünler mevcut. Bunun siyahını kendime de ayırdım. Ben de bunun bilekliği vardı. Çok seviyorum. İlk çıktığında zaten almak istiyordum. Lacivert gold zinciri olan yine klasik bir model. Kutumuz bu şekilde. Logomuzla aynı renkte siyah mermer desenli bir kutumuz. Ve benim kendime almış olduğum Takım da bu şekilde. Bakar mısınız? Şu güzelliklere, o kadar zarifler ki. Takı bence hem çok pahalı olmayan ama bir o kadar da anlamlı olabilecek hediyelerden birisi. Ve herkese alabilirsiniz. Küçük bir çocuğa alabilirsiniz. Ona uygun olabilecek şekilde eşinize, dostunuza, sevgilinize, akrabanıza, sevdiğiniz <laughs> akrabanıza bu arada. Herkese alınabilecek, kolay bulunabilecek ve maliyeti de çok yüksek olmayan en anlamlı hediyelerden birisi. Şimdi bileklik ve küpelere geçiyorum. Böyle Pandora'mız var gümüş renginde. Yine trend olan çıkarılabilir kelepçemiz var. Bunlar hem tek başına hem yine ince bilezikle hem de saatlerin yanında bence çok şık duracaktır. Daha sonra yine ince bir bileklik. Kendimdeki bileziğin aynısını getirttirdim. Şöyle çok tatlı leoparlı halka küpeler. O kadar hafif ki bunlar. Direkt her şeyle yine takabileceğiniz, ister basic giyin, isterseniz abartın, her şeyle uyabilecek küpelerden. Şöyle yine klasik gümüş rengi halka küpe. O kadar hafifler ki ve o kadar tatlılar ki bakar mısınız? Daha sonra yine minik bir halka küpemiz. Taş detaylı küçük halka, çok zarif. Çok net görünüyor mu bilmiyorum ve şarjım o kadar az ki. Şöyle. Yine çok zarif. Hem özel günlerde takabileceğiniz hem de günlük olarak takabileceğiniz bir küpe. Bakar mısınız? Ve şöyle damla küpemiz. Yine bir ara patlayan o meşhur küpeler. Ve yine özel günlerde ve günlük hayatınızda rahatlıkla takabileceğiniz bir küpe. Takı kavanozu olarak da ben küçük boy ve orta boy satış yapıyorum. Küçük boylarımız böyle bildiğiniz minik boy ve bu küçük boylar beş adet takıdan oluşuyor. Sürpriz olarak gelmiyor bu takılar kesinlikle. Çünkü yine bazı işletme sahipleri sürpriz takı kavanozu adı altında hiç güzel olmayan, yani işletmede güzel görünen ama hiç güzel olmayan, belki de kendi kullandığı ürünleri koyuyor. Tabii ki de dolapta ikinci el ürünleri olarak belirtiyorlar bu takı kavanozunu ama ona rağmen hiç takılmayacak takılar koyuyorlar. Sıfır takı koyan işletmeler ise yine sıfır takılar ama hiç de göründüğü gibi olmayan, yani sayfasındaki takılarla alakasız hiç güzel olmayan takılar koyuyorlar. Kullanılmayacak, çöpe atılacak. O yüzden ben sizin beğendiğiniz ürünleri koyuyorum. Yani sürpriz değil, sadece daha indirimli, daha uygun fiyata almanız açısından. Çünkü tekli aldığınızda daha çok maliyetli oluyor. O yüzden böyle takı kavanozlarıyla satışımız da var. Bu da orta boy takı kavanozumuz. Yine logomuzu üstüne yapıştırdık. Böyle Kavanozumun etrafını da stickerlarla süsledim. Eğer ki takı kavanozu alırsanız küçük ya da orta boy hiç fark etmez. Parfümümüzü de hediye ediyorum. Ve genel olarak anlatabileceğim, aklıma gelen şeyler bunlardı. Kargo ücreti olarak da Shopier'de elli T L olarak limit belirledim. Satışlarımız Shopier'de, gardıropta ve dolapta mevcuttur. Gardıropta ve dolapta satıyorum ama kesinlikle ikinci el olarak düşünmeyin, sıfır ürünler var. Orada kıyafet ve başka ürünler de var. Onlar sadece bazıları sıfır, bazıları az kullanılmış ama takıların hepsi sıfırdır. Shopier'den de alabilirsiniz. Şimdilik söylemek istediklerim bu kadardı. Sorularınız varsa yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Çünkü biraz daha kapatmazsam kendisi kapanacak. Görüşürüz.